Hocam sizi VS'ye davet ediyorum. Boynunuza dolarım hocam, saygılar. Kullanırsam ben çirkinleşirim dostum, sizin zararınıza olur bak ben size söyleyeyim. Bizim boynumuz kalındır kardeş. Öyle kolay kolay dolayamazsın, onu da söyleyeyim. <laughs> Ay mı? O ne lan? Karı mısın amına? <laughs> Ay yazdı. Ay ne oğlum? Erkeksi çığlık. Ya onu oğlum silah ne? Kanka o şeyi kullanma. Jairus, o silahı kullanma kanka. Oğlum adamlar uyarın yazdı bize. O kadar oyunu bilmiyoruz yazdı. Kasvet küfretme adama dur. Tamam Justin o silahı kullanma kanka. Kanka bak ben sana silahları söyledim. El verici, EKMC, Zaytsev. Bunlar dedik reis. Bunların dışına çıkmıyoruz. Herkes aynı şeyi kullanacak ki eşit olsun. Mümkün mertebe. Anladın mı? Kasvet küfretme birader. Güzel güzel oyunumuzu oynayalım baba. Ulan vuramıyorum bir türlü. Aa! Adamı kullanma deriz, kullanmaz birader. Adam bilmiyor belki. Jairus kankam kullanma o silahı. O silah sekmiyor birader. Sıkıntısı orada, anladın mı? O yüzden güçlü. Bizim kullandığımız bütün silahlar hayvan gibi sekiyor.
Dostum kullanma bak. Kullanırsam ben çirkinleşirim dostum. Sizin zararınıza olur bak, ben size söyleyeyim. Kullanacağım mı baba? Kullan. Kullansın kullansın baba. Kullanmazsan adam değilsin. Sizi base'den çıkartmayız. Ben size söyleyeyim yani. Sizi base'den çıkarmayız. Oynasın, o silahla oynasın. Reis o silahı elinden sakın bırakayım deme ha. Böyle kafayı yersin baba. Kanka istediğin gibi.
Eğleniyorsunuz mu beyler? Sarıyor mu?
Kurt adam olarak koşun. Beni takip edin.
<laughs> Aşağı attı kendini amına koyayım. Ya birader. Bir silah kullandın amına koyayım. Gerek var mıydı böyle bir şey? Hani gerek var mıydı yani reis? Kendi ağzınızla dediniz ki yanlış bir şey olursa bizi uyarın. Uyardık, dinlemediniz. Hani bunu siz istediniz baba. Anladın mı? İlle çirkinleşeceğiz yani. Base'den çıkamıyorsunuz amına koyayım, base'den. Bak kestin şu an kanka. Pedro şu an öldüm kanka. Şu an öldüm amına koyayım. Of, nasıl kesti beni. Aman tanrım. Ayrıca Simon Bolivar olayını anlamaya çalışıyorum hocam. Özel versiyon kanka. Senin takım arkadaşında da kardeşim karakter kartlı özel versiyon var. Kartlı özel versiyon var.
Kardeşim zırhı aynı. İstiyorsan göstereyim şimdi. Oğlum. Fatih odadan çık. Amına koyayım çıkma. İhlal var. Geri giremeyeceksin. Keşke Raşit takmasaydım. Neyse onlarda da Simon var. Oyna. Boş ver. <clears throat> Kanka bırak istedikleri gibi oynasınlar ya. Boş ver. Sağdan geliyor. Kanka kuleye yardım var mı? Kuleye yardım var mı? Kule. Kule. Kule yardım. O adamın kullandığı silahın ultimate'ten farkı yok ha reis. Ben sana öyle söyleyeyim. O silahın ultimate'ten farkı yok yani. Yat aşağı.
Çok iyisin. UTX de yasak. UTX de takmışlar amına koyayım. Baba. Siz bana diyorsunuz ki abi kullan ya. Gerçekten. Hadi UTX'e kadar sabrım vardı da. Vallahi ben de şu an öyle söylüyorum. Onu oynasam nefes alamazlar zaten de. Kanka onların silahını mı alacağım ya? Yazı yazma oğlum, oyununu oyna. Ya oğlum bak. Adamın beni UTX'le vuruyor, ondan sonra diyorum FT yok demiştik. Bana ve benim takım arkadaşlarıma laf söylemeden önce kendi takımına bakacağım baba. Siz sütten çıkmış ak kaşıksınız amına koyayım. Baba bu elden sonra bir elde oynayalım ama olur mu?
Elinize verdik kral sorunu. Tam bu elden sonra bir el daha oynayacağız. 3 vs 2. Biz 2 kişiyiz, siz 3 kişisiniz. Kurallarına göre oynamazsanız yenmeniz normal zaten amına koyayım. Ki elinize verdik diyorsunuz da şu an biz kazanıyoruz. 60'a 51 9 fark koymuşuz. Kim kimin eline vermiş acaba? Bir de amına koyayım UTX'e elverici Royal'le oynuyorsunuz. Ona rağmen kaybediyorsunuz amına koyayım. Tam 3 vs 2 oynayalım. Belki o zaman kazanırsınız baba. Biz 2 kişiyiz, siz 3 kişisiniz. Kolay çarsınız hocam, biz daha dün yükledik. Ya reis sen dün yüklemişsin bilmem ne. Kardeşim bilek meselesi değil mi? İyi oynayan kazanır. Biz her şeyi eşit yapmaya çalışıyoruz ki iyi olan kazansın, anladın mı? Siz o eşitliğin dışına çıkıyorsunuz. Ben sana gelip demedim baba ben çok iyi oynuyorum. İşte elinize vereceğim boynunuza. Siz geldiniz bize dediniz oğlum, dediğinizi yapamıyorsunuz şu an. Madem bilek meselesi niye az önce silah sekmiyor diye ağlıyordun hocam? Dostum çünkü o silah yasak. Ultimate'ten farkı yok. Herkese eşitlemeye çalışıyoruz. Bilek meselesi olsun diye, anladın mı? Bak adamın UTX bilek kullanıyor. Benim adamım elverici SL kullanıyor. Nerede şimdi eşitlik? Aynen kanka ağlıyoruz. Biz bebeğiz birader. Siz de çok prosunuz. Okey. Senin gönlün olsun kardeşim. Sıkıntı yok. Senin gönlün olsun baba. Biz proyuz zaten de oyun... Tamam kanka. Proysan hemen seni bir takıma ayarlayalım kardeşim. Pro player'sın. Valla ben pro player'larla oynadım. Adamlar bana oyun oynatmıyor yani. Ama şu an baktığımda biz size oyun oynatmıyoruz.
Oğlum adam kesin lan, sağ taraf full kırmızı amına koyayım. Aynen, kolay maç kazandınız kanka. Bakayım 20'ye 256 yenmişsiniz biz. Sizin adam SL oynuyor diyorsunuz. Oğlum, o adamın kullandığı Legend sizin kullandığınız Legend ha. Adam sizden düşürüp kullandı o Legend'ı. <laughs> Tamam Fatih'im, Allah'a emanet. Gücünüz Legend'da mı yetti hocam? Ya birader boş muhabbet yapma. Siktirin gidin, bir daha da benim yayınıma gelmeyin. Tamam mı abicim? Hadi abicim. Hadi abicim. Hadi. Boş muhabbet yapıyorsunuz sabahtan beri. Hadi abicim. Hadi kardeşim. Hadi. Yarrağımın kırmak kolu seni. Aha, adam diyor gücünüz Legend'la mı yetti ya? Oyunun başından beri ihlal ediyorlar ya. Harbi kanka rezil köpekler ya. Baksana amına koyayım. Kanka bir el daha atsaydık OG karakteri ve setiyle girecektim onlara. Sen arkada kola çiğdem yaparken ben onları base'inde kesecektim paso amına koyayım. <laughs> Yani reis kışkırtmaya oynadılar. Ya oğlum kışkırtmaya oynadılar. İki maç attık, ikisini de kazandık amına koyayım. Kanka yani ben anlamıyorum muhabbetleri. Adam diyor Legend'la mı gücünüz? Amına koyayım, senin oynadığın Legend senden bahsediyor ha Deathmatch. Senin oynadığın Legend onları kesip yerden düşürdüğün Legend amına koyayım. Adam sizin aldığınız silah sizden geri almış amına koyayım. <laughs> Gücünüz Legend'la mı? Bir kere Simon oynadım ya. Üçü de Simon Bolivar almış amına koyayım. <laughs> Abi komediler amına koyayım ya.
Ya reis bak harbi insan gibi oyun oynamak istedim. Bak o silahla oynuyordu kanka, FT'siz oynuyordum tamam mı? HK şeyle oynuyor. QBS'le oynuyor. FT'siz oynuyorum. Baba UTX Black'le geldi beni kesti ya. Abi dedim artık boku çıktı yani, anladın mı? Bastım FT'yi paso kestim amına koyayım. Kanka ya gerek yok be birader. Gerek yok. Yendik iki kere yeter. Daha biz oyun oynama şerefi onlara yeter o kadar. Prolarmış da biz Legend'lara sığınmışız da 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 konuşuyor sadece. Sadece konuşuyor, icraat yok amına koyayım. Ne diyeyim amına koyayım. Adam harbi lan, adam full legend oynadı amına. Ona rağmen kesemiyorlar ya. Benim sinim mermileri karşı. Kanka YouTube'a güzel video çıktı ya. Boynumuza dolacaklardı, ellerine verdik yazacağım, atacağım YouTube'a amına koyayım. O mesajı falan böyle keseceğim koyacağım. <laughs> Gerçi onu yayında yazdı değil mi amına koyayım? Boynumuza dolamaya geldiler, ellerine verip gönderdik. <laughs> Güzeldi ya reis kıyaktı. <laughs> Komediler amına koyayım. Legend dedik yarrağı yedik. Yaz. <laughs> Yo yo. Boynumuza dolamaya geldiler. Ellerine verip gönderdik yazacağım ya direkt. Oraları keseceğim koyacağım zaten. Okuyorum ya mesajını. Boynumuza dolacağız, dolacağınız falan. Erkekler ya. Erkek ama. Reis kapatıyorum ben de yayını. Video editi yapacağım. Sen de çıkarsın zaten büyük ihtimal. Kanka klana başvur. Kanka bak adam bana dedi ki birader bir yanlışımız olursa söyleyin. Almayalım, kullanmayalım. Tamam dedim dostum. Adam QBS'i aldı. Dostum dedim kullanma. Bizim gerçi diğer çocuk küfretti. Onunla alakalı herhalde de. Bizim çocuk küfrettiği içindir belki de ben orada araya girdim etme falan filan dedim ama yok yani. Tamam kanka sıkıntı yok. Şapala koyduk yalnız ha.
Allah'a emanetsin kankam, görüşürüz. Tabi tabi beklerim abi. Gel gel baba gel.